Düşüncelerimizi kontrol etmek sadece kişisel gelişim için değil, aynı zamanda daha sağlıklı ve daha mutlu bir hayat yaşamak için de çok önemli. İşte beş adımda düşüncelerinizin kontrolünü ele alın. Birinci mindfulness, nefesinize odaklanın. Şu an buradayım deyin. İkinci günlük tutun. Olumsuz düşünceleri kağıda dökün, rahatlayın. Üçüncü olumlama, yapabilirim diyerek beyninizi yeniden programlayın. Dördüncü mola verin. Beş dakika boyunca sadece yürüyüş yapın veya etrafı izleyin. Beşinci profesyonel yardım alın, bir uzmandan destek almak bazen en iyi seçenek olabilir. Artık düşüncelerim beni değil, ben onları yönetiyorum deyin. Hemen deneyin. Bir dakika boyunca sadece nefesinizi dinleyin. Şimdi başlayın. Sizin kontrol stratejiniz ne? Yorumlarda paylaşın. Zihniniz bugün özgürleşsin. Unutmayalım, düşünceleriniz hayatınızı yaratır, onları özenle seçin.